Yine bir canlı yayınla. Ya bak. Niye istek atıyorsun? Canlı yayın. Ay uf, konuşamadım. Ben çok fotoğraf çekmek isteyenler var. Ben anlamadım bu işi ya. Çok istiyorlar, çok. <laughs> Çok. Bakayım paylaştım. Dur bakacağım. Seninle ilgili bir fotoğraf paylaşmış bulunmaktayım. Hem kaç takipçim var? 33. İyi, kötü değil. Kötü değil. Kötü değil, kötü değil, kötü değil, kötü değil. Of, bu da bir paylaşayım hadi ya. Ha bu. Güzelmiş, sevdim, iyi. Ha, sıfır takipçisi var, kıyamam. Neyse, yorumlarınız ah gözüktü, tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar bizim canlı yayınlarda yine konuşamadım. Samimiyetimiz ne <laughs> robot oldum. Samimiyetimiz çok oluyor. O şekilde güzel oluyor yani canlı yayınlar. O yüzden hep açıyorum. Çünkü çok geliyorsunuz. Çok abonem artıyor ve çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar durun şu kıza söyleyeyim de sonra çok seviniyorlar. Sana YouTube seni davet etti. Oğlum zaten yani... Ay konuşamıyorum. Bugün kanalım için bir canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. 6 kişiyiz. Evet, güzel. Tamam. Arkadaşlar şimdi bizim 3500 olmamıza çok az kaldı bu videoda. Ay. Of, kendimi atacağım ya. Bu canlı yayında 3500 abone alırız diye düşünüyorum. O şekilde yani. Niye kimse yorum yazmıyor ya? Aa. Yoksa ben mi görmüyorum yine? Ay vallahi diyorum. Arkadaşlar şu an bir yorum yazar mısınız? Büyük ihtimalle ben görmüyorum. Ya şu bozuk ya. YouTube şu tuşu bir düzel ya. Heh, tamam görüyormuşum. Nasılım? İyiyim. Oo, iyi oynuyormuş. Güzel. Aa! Dur bir dakika. Ha iyi. Ha tamam. Ay. İyiyim canım benim. Gel. Senaryosu zaten senin yanındayım. Sen niye beni davet ediyorsun ya? Tık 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 tık.
E niye kimse yorum yazmıyor ya? Allah Allah. Allah Allah. Seninle ilgili bir fotoğraf paylaşmış bulunmaktayım. Ben 29 kişi güzel. Kaç yaşında olduğumu söylemiyorum. Ay çekinin çekinin çekinin. Ben de çekinin. Beni de alın aranıza. Beni de alın. Beni de beni de beni de. Beni de beni de. 51 kişi 4 yorum 5 yorum var. Bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle 3500 olma şey başlatıyoruz. Kaç yaşında olduğumu söylemiyorum. Ya ben sizi yiyeceğim ya. Bakın şu abone olun, like atın diyenler var ya, gerçekten yiyeceğim sizi ya. Yiyeceğim şöyle diye yiyeceğim ha. Abla ben ara sıra YouTube video çekiyorum. İyi, güzel. Ne yapalım? İyidir. Ay yürüyemiyorum ya. Pınar. Allah sen benden bir yaş büyüksen ben sana abla mı diyeceğim? Hayır, sen benim kaç yaşında olduğumu nereden biliyorsun? Ben hiç söylemedim ki. Bakın. Bu canlı yayındaki herkes like atsa ünlü oluruz. Anladınız mı beni? Ama kimse atmıyor ki işte. <laughs> Tamam ya. Duygu sömürüsü yok. Ya bakın 44 kişinin 44'ü de like atsa ünlü olacağım ya. Ama olmuyor işte, olmuyor, olmuyor, like atılmıyor. Olmuyoruz canım öyle. İsmim ne mi? Sence kanalımın adından belli değil mi? Senin profil de çok güzelmiş. Video. Ne diyorsun ya? Neyse. Bazıları AFK. O şekil oldu ya. Merhaba. Arkadaşlar şimdi bugün 3500 abone olmak için bu canlı yayını açtım. 500 abone sonra 4000 olacağız. Sonra da 1000 abone sonra kreatör olacağız inşallah. Mod yapıyorum. Ama modu sadece PKX'de de çok değerli petler verine yapıyorum. O şekilde. Öyle. Like atın. Tövbe estağfurullah.
Simsime videosu mu gelsin? Vallahi hiç yükleyemem ya. Hiç yüklemedim daha. Sağ ol. Merhaba, merhaba, merhaba. Like atar mısınız? Abone olur musunuz? Niye abone olur musunuz diyorum. Çünkü 3500 olmam lazım artık. Çok gerekli bana bu. Çok gerekli. Artık 3500 olacağız, 4000 olacağız, 5000 olacağız. Do you want to buy? Ne diyorum ben, o kadar İngilizcem yok. Do you want to be my friend? Arkadaş olmak ister misin diyor herhalde. I am also a gamer. Also demek bilmiyorum. Gamer oyuncu demek. O kadar, ya benim İngilizcem o kadar yüksek değil, Allah Allah. Yes we do. <laughs> Bir arkadaşım olmak ister misin? Olur. Ayrıca iyi. Abla kod yükler misin? Kod mu? Kod nasıl yüklüyoruz ya? Ay teşekkür ederim. Euzubillah. Oh. Bunun adı da yazmıyor, seviyesi de yazmıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. O şekilde. Yapar mısın? Ne yapar? Mod, mod. Mod istiyorsun? Modu sadece çok değerli petlerine yapıyorum arkadaşlar. Ay bu da bıktım ya. BD Gamer oldu. Al pef. Bence bu Türkçe biliyor da bilerek İngilizce konuşuyor. Bana biraz öyle geldi. Neyse. Yorum yar mısın? Neyse. Kaç kişiyiz? 49 kişiyiz. Arkadaşlar herkes abone olabilir mi? Abone, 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 abone. Abone olanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Ben online'ım açık mı? Açık. Niye kimse gelmiyor? Ha, az kişi varmış zaten. Arkadaşlar herkes abone olur mu? Olabilir mi artık? Çünkü 3500 abone olmak istiyorum, tamam mı? Hadi. Kaçıncı sınıfsın balım? Hani yaşımı söylemiyorum. Kaçıncı sınıf olduğumu söylersem yaşım da ortaya çıkar hani malum. Ve 8 arkadaş lütfen. Bir dakika, bu benim adım mıydı ya? Benim adım AYLA PKX'de değil miydi? Ya benim kendi adımı unuttum YouTube'da ya.
Semanur abla Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi? İkisi de değil. Ya bir şey olmaz, söyle dalga mı geçecekler neden bu yaştasın diye. Evet, geçiyorlar. Da yani ben zaten küçük değilim ama söylemek istemiyorum. Abla Kolaf yani ve ses sniper. Ne? Ne? Dördüncü sınıf değilim. Boş boş ne yapıyorum ya ben, neyse. Ben de sizi çok seviyorum. Abone olursanız daha da çok seveceğim. Oğlum ne merak ettiniz ya? 10 artı mısın? 10 artıyım evet. Allah Allah. Sen adı ne? Ben adı ne? Ben adı ne acaba? Bilmiyorum. Benim adım yok. <laughs> Ya söylemeyeceğim arkadaşlar. Allah Allah. 3 değilim. Aa. 10 artıyım dedim ya. O kadar da küçük değilim arkadaşlar. Yani 5, ay söylemiyorum ya, 5 de değilim. Söylemeyeceğim. Allah Allah. Yeter daha. Çok eski takipçim olsanız bilirdim. Allah'ım yarabbim. Abla aboneyim. Ay çok teşekkür ederim canım benim. Ha şöyle yorumlar yaz canım. Aboneyim yazsanız ne kadar mutlu edersiniz beni. Abla sen söyle yaşımı, ben de söyleyeyim. Hayır, sen benim yaşımı ne yapacaksın? Ben senin yaşını ne yapayım? Söylemiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu şekilde işte. Aha bak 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 bak, abla aboneymiş olan.
Çay getirmiyorlar anne. Çay orada demliyorlar. Alırsan içersin, alamazsan kalmaz.
Tamam, söylemeyeceksen söylemiyorum. Yani ya arkadaşlar bence siz biliyorsunuz da Türkçe, bence konuşmuyorsunuz da bilmiyorum. Thank you X X N X X. Ya ben İngilizce konuşmayı hiç sevmiyorum başkalarının yanında ya. Sonra yanlış bir şey söylerim, dalga geçerler. Oynadı PK. Aa. Tahmin edin ben neredeyim? <laughs> Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? 10 like mı olmuş? Ay çok teşekkür ederim. Bu arada herkes abone olursa 3500 abone olacağız. Bu arada 6 Mayıs'a kadar 4000 abone olursak binek blob çekilişi var. Sana istek atar mıyım? Sen bana at canım ya. Ben şu an canlı yayın çekiyorum yani. Niye böyle düşünüyorsun?
Nasıl var dedi ama gerçekten Aila'lara hoş değil zaten.
Nasıl düşünüyorum?
Nereye gidiyorsun?
Ben 2000... Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben de 2020-2021'den beri oynuyorum. Ama sil yükle, sil yükle, sil yükle, sil yükle. Ben bu hesabı 2023'te mi 2024'te mi ne açtım bilmiyorum.
Nasıl gerek yok
Sende minik blob var. İyi. Bir tane daha kazanırsın. Abone olun. 6 Mayıs'a kadar 4000 abone olursak olamayacağız.
Yersek yeriz, yemesek atarız.
Olursak ama binek blob çekilişi var. Çünkü benim için binek blob çok değerli.
Yeriz.
Hesabı kaydettim. Kaydetmezsem yani 5000 abone olunca kreatör olamam.
Kalan yemekleri de atarız.
Arkadaşlar siz beni abla ben de ablamla oynamıştım. Ya çok güzel. Benim ablam yok.
Bizim kadınlar.
Sen sana gelin mi? Ne? Eski hesabı. Benim bota isteyen. Ben isterim canım benim. Bak sen bana yaşımı sorup duruyordun. Sen bana ver işte. Çok çok iyi olur. Nasıl fikir? Hemen göstereyim petlerimi. Sen dalga neden düşünüyorsun? Sanırım bana. Çünkü geçiyorlar. Da, düşünmüyorum. Gel geçiyorlar. İsmin ne? Aa benim Sugar Rush tavşanım mı varmış? Ha, teşekkür ederim. Ne oldu be? Sen 2016'dan beri oynayamazsın çünkü 2018'de ne çıktı? Öyle biliyorum. Minik Fluff'a ayıcık verir misin? Fluff ne ya? Bilmiyorum ki onu. Abla seni niye bu kadar zorluyorlar? Ben de çok sevimli bir insansın. Ay teşekkür ederim. The Green Fish Ne diyorsun ya? Gamer ya. O kadar İngilizcem yok benim. Aa bana bir hediyesi varmış. Wow, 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 wow. <laughs> Ne olur. İsmin ne telefondan göster. Al. Ay yeter artık söylemiyorum işte. Küçük değilim. Yani çoğunuzdan büyüğüm.
Arkadaşlar evet ya, benim de sıfırdı dün de geçti o. Bilmiyorum, sende de geçmiştir diye düşünüyorum. Hani bana hediyen vardı? Batu'ya ne veririm? Ne verirsin? Ha, bana mı soruyormuş? Ha, bana soruyormuş, tamam. Ne veririm? Ay şimdi bilmiyorum ki. Ne istiyorsun Yıldızcığım? Ne vereyim sana? Hediye sanıyorum bunlar, bilmiyorum da. Ne vereyim sana çocuğum ya? Ne vereyim? Ya of. Aa, fare dostu çok güzel. Al. <laughs> Hediyeydi ama. Hediyeydi ama. Of. Onun bakayım. Ona bir de. Ama sen de ya of, sen de mi uğraşacaksın? Ama lütfen beni arkadaşlarla yanına geleceğim. Arkadaşa tabii kabul edeyim canım benim. Oh, Yusuf Demir, ben seninle arkadaş olurum canım benim. Sana 3 tane efsane değil 4 tane de veririm. Sen hiç merak etme. Ben yanına geliyorum. Ben bin kere sen güzel bir video diyorum ki video çekiyor musun? O kadar şey seviyorum. Benim lütfen benim şeyimi gör lütfen. Gördüm. Sena YouTube. Sena YouTube. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, diyor ki Gamer pizzacının yanında bir portal var, orada yeni balık var akıyor diyor. Ne? Anlamadım. Neyse. Ay. Arkadaşlar abone olur musunuz? Evet, bayağı kişiyiz. Abone olursanız çok seviniyorum. Bu arada arkadaşlık isteği atanlarınkini kabul ediyorum. Ama sınırım dolmasına çok az kaldı. Doluyor siliyorum, doluyor siliyorum. Bu yüzden abone olun. Ben de kurtulayım ve 300'e çıksın arkadaşlık sınırı artık. Dur almadığım dans var mı? Ya şu dansı çok istiyorum ama almıyorum. Like atın. Evet, like atın. Tamam Yusuf Demir, söyle. Söyle. Bota vereceksin sen sanırım. Öyle değerli bir pet verme kabul ediyorum.
Ya iki tane ayıcığım olsa veririm ama bir tane ayıcığım var. Bana bir ayıcık versin, ben de sana ayıcığı vereyim. Nasıl fikir? Abla, abla, abla. Ne, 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 ne. Ne? Diyor ki ben seni çok seviyorum. Biliyor muydum bu? Ben de seni çok seviyorum. Ablam olur mu? Da benim bir tane ayıcığım var. Biri bana versin bir tane daha ayıcık, ben sana veririm ama yok ki benim iki tane ayıcığım. Üzgünüm. Yani mor botoyu çok isterim. Ama seni gördüm mü? Görmüşümdür. Ama iki tane ayıcığım yok işte. Bir tane var, o yüzden olmaz. Üzgünüm. Arkadaş isteğimi kabul eder misin? Ama kim kim baktı bilmiyorum ki. Sebap. Ay. Tamam, versin o zaman. Biri versin. Arkadaşlar abone olur musunuz? Artık 3500 abone olmak istiyorum. Ve bu arada birkaç abone olduğumu söyleyebilir mi? Trix mi istiyorsun? Ben de yok çocuğum, git. Aa canım benim, seni çok seviyorum. Kaç yaşım var? Söylemiyorum. Söylemiyorum ya. Arkadaşlar abone olur musunuz? Kreatör olmak o kadar, o kadar, o kadar çok istiyorum ki. Aa sen YouTube. Gördüm seni. Evet. Gördüm canım. Gördüm. Gördüm canım. Gördüm canım. Gördüm. Çok teşekkür ederim. Tamam. Hayatım kalmıyor. 3048 abone miyim? 3048 abone olmamın imkanı yok. 3480 aboneyim sanırım. Arkadaşlar herkes abone olabilir mi? Herkes abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. 3500 abone olmak istiyorum. Oo. Oo, hayalet at. Güzel, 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 güzel. O zaman sana ev hayvanı mı vermemi istiyorsun? Al.
Sonra sana başka ne verebilirim? Bak. Al. Aha. Arkadaşlar istediğiniz kabul edemem çünkü dolu. Of, burnum tıkalı, zor konuşuyorum bu arada. Sonra diye küçük sığ gibi bebek gibi sesi geliyor deme. İsmimi ve kodumu gösteriyorum. Artık yeter. Of. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Artık 3500 abone olalım. Çok istiyorum 3500 abone olmak. Sonra 4000 abone olacağız. Sonra 4500, sonra 5000 abone olacağız ve kreatör olacağım. İnşallah gerçek. Arkadaşlar ben her gün dua ediyorum. Allah'ım ne olur 5000 abone olayım diye ya. Bye. Keraton mu er ne olur? Keraton mu et? Keraton et ne olur? Yok bulamadım. Binek köpek diye seni moderatör yapabilirim. Of, Kertom çok istiyor. Moderatör olmak istemiyorsun. Okey. Kodum 620 990. Ayıcık ver al. Ayıcık çok değerli. Benim için. Binek neşeli ayıcığa ne verirsin? Moderatör yaparım seni istiyorsan, istemiyorsan istediğim bir şey veririm. Kereto benim canlı yayınımı izliyormuş. Teşekkür ederim. Oo, Melik Hacı geldi. Yok bu neşeli acı mı? Yok ne acı bu be?
Moderatör yapabilirim Defne seni. Seni moderatör yapayım mı? Eğer bana birlik hacı verirsen, yani o birlik hacı verirsen seni moderatör yapabilirim. Mod istemiyorum ama hayvanlarını göster karar vereyim. Tamam. Şu şekilde hayvanlarım. Binek bulup verebilirim. Bu değerli mi? Bilmiyorum ki. İyi. Değerli mi acaba? Ya yeter. Bir bulmaya. Ben de seni çok seviyorum canım benim. Arkadaşlar artık çok sıkıldım. Canlı yayını kapatacağım. Çok uzun süre yapmayacağım artık. Abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kodum 620 992. Görüşürüz.